T eşittir 0 anında yan yana olan KLM hareketlilerinin hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre 0T aralığında yargılarından hangileri doğrudur demiş. Birinci öncülde K ve L'nin ortalama hızlarının eşit olduğunu söylemiş. Ortalama hız dediğimiz şey vektörel bir büyüklüktür ve yapılan yer değiştirme ve geçen zamana bağlı olarak ifade edilir. Burada ise L'nin yer değiştirmesi x kadarsa K'nın yaptığı yer değiştirme totalde 3x kadardır. Dolayısıyla da süreler de eşit olduğu için K'nın yer değiştirmesi daha fazla olduğundan ötürü ortalama hızı L'ye göre daha fazla olacaktır. Birinci öncülümüz yanlıştır. L ve M'nin aldığı yollar eşittir. Baktığımız zaman altta kalan alanlarda M'nin altında kalan alan ile L'nin altında kalanı aldığımızda birbirine eşit olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla da ikinci öncül doğrudur. Aldığı yol skaler bir büyüklük olduğu için yönüne bakmayız. M ve K'nın ivmesi eşittir. Burada M ve K için yorum yapacak olursak, şöyle bir temizleyelim burayı. Baktığımızda eğim olarak M'nin eğimi ve K'nın eğimi birbirine eşit. Ve baktığımızda eksi V'den sıfıra geliyor M cismimiz. Dolayısıyla da artı yönde bir ivme vardır yavaşladığı için. K da hızlandığı için artı yönde bir ivmesi vardır. Dolayısıyla da yönleri de aynıdır. Eğimleri aynı olduğu için büyüklükleri de aynıdır. Dolayısıyla da doğru bir öncüldür. Cevabımız E şıkkı 2 ve 3 olacaktır. Sürtünmelerin önemsenmediği sistemde eşit kütleli K ve L cisimlerinin arasındaki ip en fazla 10 Newton büyüklükte kuvvete dayanabiliyor. Sistem serbest bırakıldığında cisimler ip kopmadan hareket edebildiğine göre cisimlerin kütlesi en çok kaç kilogramdır? Kütlenin en fazla kaç olabileceğini sormuş. Dolayısıyla da maksimum ip gerilmesi üzerinden bunu bulabiliriz. İp gerilmesi her yerde aynı olacağı için burada da 10 Newton'dur diyorum maksimum değer. Burada da 10 Newton'dur diyorum. Ve cisimlere göre etki eden kuvvetleri irdelediğimizde K cismine etki eden kuvvet buradaki ip gerilmesidir. Ve K üzerinden yorum yaptığımda T ip gerilmesi eşittir MK çarpı A sistem demiş oluruz. L cismi üzerinden ifade ettiğimizde ise L'nin ağırlığı aşağı çekeceği için bunu ve sistem aşağı doğru hareket edeceğinden ML çarpı G eksi T eşittir L'nin kütlesi çarpı A deriz. Sonuçta bir sistem olduğu için ivmeler birbirine eşit olacaktır. Ve kütleleri de eşit dediği için her birine de M diyebilirim. Ve burada T'nin yerine 10 yazarsam 10 eşittir M çarpı A gelmiş olur.
Aynısını L için de uyguladığımızda M çarpı G 10 dediği için 10 alıyorum. Eksi ip gerilmesi zaten 10'du. Eşittir M çarpı A. Dolayısıyla bu M çarpı A da 10 olacağından ötürü yukarıda K için yaptığımızda bunu bulmuştuk. Yerine yazarım. Buradan 10M eşittir. Eksi 10'u karşıya atarsak 20 olur ve M eşittir maksimum olarak 2 kilogram gelir. Doğru cevabımız C şıkkı. Doğrusal bir yolda hareket etmekte olan KLM araçları şekil 1'deki konumdan V büyüklükte hızla geçtikleri anda KLM araçlarından biri düzgün hızlanan, biri düzgün yavaşlayan, biri de sabit hızla hareket yapmaya başlıyor. Araçlar şekil 2'deki konumdan aynı anda geçiyor. Buna göre bu hareket sırasında yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi bir hızlanan hareket yapan cismin hız zaman grafiğini, bir sabit hızlı yapanı, bir de arkadaşlar yavaşlayan hareket yapanın grafiğini çizecek olursak. Her biri V hızında ilk anda. Dolayısıyla hızlanan hareket yapan V'den daha büyük hıza sahip olacak T kadar sürede. Sonrasında sabit hızı sabit kalacaktır T kadar sürede. Yavaşlayan ise belli bir süre yavaşlayıp durduğu söylemediği için bize soruda, dolayısıyla belli bir hız büyüklüğünde bırakmış olalım. Burada en fazla yolu hızlanan hareket yapan alacaktır. En az yoluysa yavaşlayan hareket yapan alacaktır. Dolayısıyla şekle baktığımızda K cismi L ve M'ye göre en fazla yolu olan araç. Hatta baktığımız zaman L'nin önüne geçiyor, M ile de yan yana gelmiş oluyor. Dolayısıyla hızlanan hareket yapan aracımız K'dır. M aracı ise en az yol alan, yani kendi boyu kadarlık bir mesafe gitmiş. Dolayısıyla M aracımıza yavaşlayan hareket yapan araç diyebiliriz. L aracı ise arada kalan mesafeyi, daha doğrusu L ile arasındaki mesafeyi kapatacak kadar gitmiş diyebiliriz. Ama tabii ki M'nin boyu kadar da gitmiş oluyor burada baktığımız zaman. Dolayısıyla da sabit hızlı hareket yapan da L aracıdır diyebiliriz. Burada K hızlandığı için ivmesi ve hızı aynı yönlüdür. Sabit hızlı gittiği için L düzgün doğrusal hareket yapmıştır. M de hızını V'den daha küçük bir değere düşürdüğü için en küçük hız büyüklüğüne sahip olan budur diyebiliriz. Doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Kutup bölgesinden ekvatora doğru seyahat eden bir yük gemisinin niceliklerinden hangileri artar diye bize sormuş. Burada dünyanın şekil olarak kutuplardan basık, ekvatordan şişkin olduğunu varsayacak olursak ekvatorda yarıçapın daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla eylemsizlik momenti dediğimiz değer I eşittir mr kare olduğundan ötürü R'si artacağı için eylemsizlik momenti de artar yorumunu yapabilirim.
Burada açısal hız dünyanın açısal hızı olduğu için dünyanın açısal hızında herhangi bir değişim gözlenmez. Dolayısıyla ikinci öncülümüz yanlıştır. Açısal momentum, o da L eşittir I çarpı omega der isek. Omega'mız değişmiyor, I'mız artıyorsa açısal momentumu da buradaki yük gemisinin artacaktır deriz. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacaktır. Yere göre hızının büyüklüğü kuzey yönünde 3V olan otobüsün içindeki otobüse göre durgun olan Oğuz'a göre suda yüzmekte olan yüzücü 4V büyüklükte hızla güney, motor ise V büyüklükte hızla güney yönünde hareket etmektedir. Akıntı sabit ve doğu-batı doğrultusunda olduğuna göre yüzücüye göre motorun hızının yönü ve büyüklüğü nedir diye sormuş. Burada yüzücü ve motor için yere göre hızını alacağımızdan ötürü akıntı hızını işlem içerisine katmamızın bir anlamı yok. Zaten yere göre hızından bahsetmiş olduğu için burada bağıl hızları ifade ederken zaten işin içine katılmıştır. Ekstra dahil etmemize gerek yoktur ya da bulmamıza gerek yoktur. Burada V bağıl dediğimiz şey V gözlenen eksi V gözlemcidir. Aynı referans sisteminde olduğu için bunu direkt olarak kullanabiliriz. Dolayısıyla benim burada gözlenenim kim? Yüzücü. Gözleyenim kim? Oğuz. Dolayısıyla yüzücünün hızının büyüklüğünü bulmak istiyorsam Oğuz'u bağılın yanına atar ve V bağıl artı V Oğuz eşittir V yüzücü şeklinde yüzücünün hızını ve yönünü bulabilirim. Baktığımız zaman bağıl hızımız yüzücü için neydi? Güneye doğru 4V büyüklüğündeydi. Sonrasında Oğuz'un hızının büyüklüğü yere göre otobüsün hız büyüklüğüyle aynı olacağı için 3V kuzeye diyorum. Ve buradan yüzücünün büyüklüğünü V büyüklükte ve güneye doğru olduğunu bulabiliyorum. Bu yüzücünün hızıdır. Aynı şekilde motor için yapacak olursak bu sefer de ne oldu? Motorumuz bizim gözlenen, yine Oğuz'umuz gözlemci. Yine aynı şekilde Oğuz'un bağıl hızla toplamı bana ne verecektir? Motorun hızını vermiş olacaktır. Dolayısıyla bağıl hız olarak güney yönünde V kadardı. Oğuz'un hızı ise kuzey yönünde 3V kadardı. Ve buradaki bileşkemizde kaç gelmiş olur arkadaşlar? Kuzeye doğru 2V olarak gelmiş olur. Bu da motorun hızının büyüklüğü ve yönüdür. Benden istediği şey ise nedir arkadaşlar?
Yüzücüye göre motorun hızının büyüklüğü. Yani gözlemcimiz yüzücü, burada gözlenenimiz motor. O zaman gözlenenimiz yani motorumuz kuzeye doğru 2V gidiyor. Gözlemcimiz yani yüzücümüz güneye giderken eksi gözlemci yapacağımız için onu da ne yapıyorum? Ucuna ekliyorum kuzeye doğru aynı şekilde. Bileşkesini aldığımızda bu ikisinin ise arkadaşlar ne geliyor? Kuzeye doğru 3V büyüklüğünde geliyor. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Bir kamyonun kasasında serbest bırakılan dolabın kamyona göre konumu şekildeki gibi olup kamyon hareket ederken dolaba batı yönünde sürtünme kuvveti etki ediyor ve dolabın kamyona göre konumu değişmiyor. Buna göre araç hangi yönde nasıl hareket yapıyor olabilir? Burada batıya doğru bir sürtünme etki ediyorsa dolaba, sistem üzerinde ya da kamyon üzerinde net kuvvet de sola doğrudur deriz. Dolayısıyla kamyonun sola doğru bir net kuvvet oluşturması için batı yönde hızlanması ya da doğu yönünde yavaşlıyor olması gerekir. Sabit hızlı bir durumda net kuvvet sıfır olacağı için bundan söz edemeyiz. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Hava sürtünmesinin önemsenmediği ortamda yerden H yükseklikten serbest bırakılan cisim 6 saniyede yere düşüyor. Cisim yerden V büyüklükte hızla düşey yukarı doğru fırlatıldığında H yüksekliğinde ise 3 saniyede çıkıyor. Buna göre V kaç metre bölü saniyedir diye sormuş. Burada 6 saniyede yere düşüyorsam ben H eşittir 1 bölü 2 G T kareyi kullanabilirim. Serbest düşme yapıyor çünkü ilk andaki hızı 0. O zaman H eşittir 1 bölü 2 çarpı 10 çarpı T'miz 6 idi 36 karesini aldık. Buradan H dediğimiz değer 180 metre olarak karşımıza gelir. Sonrasında ise V büyüklüğünde hızlı atılıyormuş ve 3 saniyede H yüksekliğine çıkıyormuş. O zaman bir hız zaman grafiği çizelim. İlk andaki hızımız V kadar olacak ve ben 3 saniyede delta V eşittir G çarpı T kadar hız değişimi yapacağım. Dolayısıyla bu hız değişimi 10 çarpı 3'ten 30 metre bölü saniye kadar olacaktır. O zaman hızım da yukarı doğru fırlatıldığım için azalacağından ötürü V eksi 30 olacaktır. Ve ben bu grafiği tamamladığımda şu şekilde 3 saniyede hareketimi tamamlıyormuşum. O zaman bize burada altta kalan alanımız neye verecektir? 180'e vermiş olacaktır. O zaman 180 eşittir. Burada gördüğünüz gibi bir yamuğumuz var. Yamuğun alanı da neydi? Üst taban artı alt taban çarpı yükseklik bölü 2. O zaman üst tabanım V eksi 30.
Artı alt tabanım yani V'miz çarpı yüksekliğim benim 3 bölü 2 dersem. Buradan 360 eşittir. V artı V'den 2V olur. Çarpı 3 dersek burası 6V eksi 90 gelir. 90'ı da sola atarsak 450 eşittir 6V olmuş olur. Ve buradan V dediğimiz değer 75 metre bölü saniye gelmiş olur. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Bir golf oyuncusu A noktasındaki topa eşit büyüklükteki hızlarla K, L, M ile gösterilen yönlerde ayrı ayrı 3 vuruş yapıyor. Topların her vuruşta B, C, D ve E deliklerinden birine öteleme hareketi yapmadan eğik atış hareketi yaparak doğrudan girdiği biliniyor ise K, L, M vuruşlarında toplar hangi deliklere girmiştir? Şimdi burada açıları ifade edecek olursak M vuruşunda 30 derecelik bir açı. Burada gördüğünüz gibi K ve L arasında 15'er derece daha olduğunu söylüyor. Dolayısıyla da L açısı 45 derecelik bir açı. K'nın açısı ise 60 derecelik bir açıya tekabül eder. Şöyle iki tane eğik atış kuralımız vardı. Eğer hızlarının büyüklükleri eşit ve açıların toplamı birbirini tümlüyorsa, yani 90 derece yapıyorsa bunların menzilleri eşit olur diyorduk. İkincisi ise neydi? Alfa eşittir 45 derece ise, yani eğik atışta 45 derece ile atılıyorsa bu da maksimum menzil demekti. Dolayısıyla L maksimum menzile gidecektir. Yani en uzak noktaya gidecektir. Dolayısıyla da K ve M de birbirlerini 90'a tamamladıkları için aynı deliğe gideceklerdir. Dolayısıyla şıklarda bakıyorum aynı deliğe K ve M'nin gittiği A şıkkı kalıyor ve D şıkkı kalıyor. Sonrasında ise şuna bakıyorum. L bunların önünde mi? Baktığımda D şıkkına Denizli'ye, C yani K'lar C'ye gitmiş, L B'ye gitmiş. Yani L'den daha öne düşmüşler. Dolayısıyla bu da olmayacaktır. Ama A şıkkında K ve M B deliğine, L ise C deliğine gitmiş. Dolayısıyla verdiğimiz kuralları sağlıyor mu? Sağlıyor. Cevabımız A şıkkı olacak. Sürtünmelerin önemsenmediği şekildeki sistemde yerden 2H yükseklikteki K noktasından serbest bırakılan cisim, yerden H yükseklikteki L noktasından 10 metre bölü saniye büyüklükte hızla geçiyor. Cismin kütlesi 2 kilogram olduğuna göre cisim yayı sıkıştırdığında yayda depolanan potansiyel enerji en çok kaç jül olur demiş. Şimdi baktığımız zaman K noktasında sadece potansiyel enerjisi var. Dolayısıyla M çarpı G çarpı 2H kadardır.
L noktasında ise hem MGH kadar potansiyelim hem de neyim vardır? Kinetik enerjim vardır. Mekanik enerjinin korunumu. Sonuçta sürtünmelerde önemsenmiyor. Dolayısıyla da MGH 1 bölü 2 M V kare eşitmiş. Dolayısıyla buradan MGH'ın 1 bölü 2 çarpı 2 çarpı kütlemizi 2 demiş. Hızımız da olmuş. Karesini aldığımızda 100 olur. 100'e tekabül ettiğini görmüş oluyoruz. Benim ilk andaki yani K noktasındaki enerjim 2 MGH'tı. Dolayısıyla bu da ne olur? 200 Joule tekabül eder. Ve benim burada K'ya sahip olduğum toplam mekanik enerji yayda depolanacak olan yay potansiyel enerjisine eşit olmuş olur. O zaman 2 MGH eşittir 1 bölü 2 Kx kare dersek bu değerimiz 200 ise bu değerimiz de 200 olacaktır. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Herhangi bir anda bir cismin hız vektörü ve cisme etki eden net kuvvet vektörü aşağıdaki gibidir. Buna göre hangi cisim düzgün çembersel hareket yapıyor olabilir? Bir cismin düzgün çembersel hareket ya da çembersel hareket yapıyor olabilmesi için hız vektörü ile kuvvet vektörünün birbirine dik olması gerekir. Ve burada baktığımızda sadece K cisminde hız ve kuvvet vektörü birbirine diktir. O yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. Ok yönünde kaymadan dönerek ilerlemekte olan araba lastiği üzerindeki K, L ve M noktalarının yere göre anlık hızlarının büyüklükleri lastik şekildeki konumdayken sırasıyla VK, VL ve VM'dir. Buna göre bunlar arasındaki ilişki nedir diye bize sormuş. Dönerek ötelediğine göre hem dönme hızı hem de öteleme hızı olacaktır. Dönme hızı ise noktaya dik olacak bir şekilde, merkeze dik olacak bir şekilde çekildiğinde L noktasında şu şekildedir. M noktasında şu şekildedir ve K noktasında da bu şekildedir. Öteleme hızı da yatay bir şekilde paralel olacaktır. Dolayısıyla da L de bu şekilde, K noktasında bu şekilde, M noktasında da bu şekildedir. Açıları yerleştirdiğimizde ise K'nın arasındaki açı 60 derece, L'deki hız vektörleri arasındaki açı 60 derece, M'deki ise 120 derece olur. Dolayısıyla da burada K ve L'nin gördüğünüz gibi birbirine eşit, M'nin ise onlardan küçük olacaktır. Çünkü V kadar, V kadar, V kadar, V kadar dediğimizde her bir öteleme ve dönme hızına K'dakinin V kök 3, L'dekinin V kök 3, M'dekinin ise V kadar olduğunu görmüş oluyoruz. Doğru cevabımız burada C şıkkıdır.
Bir basit sarkacın yaptığı basit harmonik hareketin uzanım zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Baktığımız zaman periyodu gördüğünüz gibi 10. saniyede kendini tekrarlamaya başlıyor. Dolayısıyla da periyodumuz 10 saniyedir. Birinci öncülümüz yanlıştır. Maksimum ve maksimum hızının değerlerini bize sormuş. Maksimum hız dediğimiz şey V max eşittir omega çarpı R. Maksimum ivme dediğimiz değerse omega kare çarpı R'dir. Buradan omega'yı çekecek olursak omega eşittir 2pi bölü T'dir. Değerleri yerine yazdığımız zaman 2 çarpı 3 bölü periyodumuz da 10'du. Buradan 0,6 olarak karşımıza gelir. O zaman omega çarpı R dediğimizde 0 çarpı 6 çarpı gördüğünüz gibi uzanımımız da burada 10 birim olmuş ve 6 metre bölü saniyelik bir maksimum hız gelir. Maksimum ivmeyi aldığımızda ise karesini aldığımızda 0,6'nın 0,36 çarpı genlik yaptığımızda bu da 3,6 olarak karşımıza gelmiş olur. Dolayısıyla da cevabımız B şıkkıdır. Özdeş 3 kutuyu aynı noktadan Bülent H yüksekliğine T sürede çıkarırken Aziz aynı yüksekliğe 2T sürede ve Yavuz T sürede 2H yüksekliğine sabit süratle çıkarabiliyor. Bülent, Aziz ve Yavuz'un cisimleri çıkarmak için harcadığı güçler sırasıyla PB, PA ve PY olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir diye sormuş. Baktığımız zaman Bülent'in yaptığı iş potansiyel enerjideki değişim olacağından M kadarlık bir kütle dersek her birine, dolayısıyla da MGH kadardır. Aziz'in yaptığı ise yine aynı yüksekliğe çıkartıyormuş. Onun da MGH kadardır. Yavuz'un ise 2H yüksekliğe çıkarttığı için 2MGH kadardır diyebiliriz. Güç dediğimiz şey P eşittir yapılan iş bölü zaman ya da enerji bölü zaman şeklinde ifade edebiliriz. O zaman MGH'ları zamana böldüğümüzde ise Bülent'in MGH bölü T, Aziz'in MGH bölü 2T, Yavuz'un ise 2MGH bölü T olduğunu görüyoruz. Ve buradan yola çıkacak olursak da Aziz'in gücü küçüktür Bülent'ten, onun da küçüktür Yavuz'dan şeklinde olacaktır. Doğru cevabımız C şıkkıdır. KL noktalar arasında basit harmonik hareket yapan cismin periyodu 6 saniyedir. Cisim O noktasından ok yönünde geçtikten 9 saniye sonra yargılarından hangileri doğrudur demiş. Burada 2T, T, T, 2T kuralını uygulayacak olursak 12 tane küçük t eşittir periyot diyorduk ve buradan 12 küçük t eşittir 6 ise t'mizin her biri 1 bölü 2 saniye olacaktır ya da 0,5 saniye şeklinde ifade edebiliriz. Dolayısıyla da ben buraları 0,5, burayı 1, burayı da 0,5, burayı da 1 saniyede alacak olursam 9 saniyenin içerisinde bir periyotluk süre var. Yani 6 saniye sonra O noktasındadır ve buradan geriye kalan 3 saniyeyi saydığımız zaman O'dan L'ye gittiğinde 1,5 saniye geçecektir. Dolayısıyla L'den tekrar O'ya döndüğünde ise 1,5 saniye daha geçmiş olduğu için totalde 3 saniye yapar. Ve O noktasında ama bu sefer K noktasına doğru gidecek şekilde bir hareketi vardır. Ve O noktasında hızı maksimumdur. İvmesi minimumdur, yani sıfırdır. Uzanım ise baktığımız zaman denge noktasında olduğu için sıfırdır deriz. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı olacaktır.